Ki değerli izleyicilerimiz, bir İz Bırakanlar programıyla yine huzurlarınızdayız. Evet, bugün Nuri Pakdil'i, yaşayan yazarlarımızdan bir tanesi Nuri Pakdil'i anlatmaya çalışacağız. Misafirimiz Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğretim üyesi, yardımcı doçent doktor Sayın Abdullah Harmancı Beyefendi. Efendim, programımıza, stüdyomuza, canlı yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Çok şükür.
Evet, bugün Nuri Pakdil'i hiç bilmeyen, tanımayanlar için birkaç cümleyle söylemek gerekirse neler söylersiniz? Buyurun, o şekilde başlayalım.
Evet, Nuri Pakdil yirminci yüzyıl Türk edebiyatı anıldığı zaman özellikle denemeci tarafıyla ön plana çıkmış. Halen hayatta olan bir yazarımızdır. bin dokuz yüz otuz dört doğumludur, Maraşlıdır. yirminci yüzyılda belki de Türk edebiyatına en çok yazar, şair kazandıran illerimizden birisidir Maraş. Bunu, bunu da parantez içinde ifade etmek isterim. Bunun işte o sosyolojik edebi araştırmalara e, suyu havası diyerek
Sebebi nedir? Suyu, havası tanımlanıyor, açıklanıyor.
e, bunu konuşabiliriz. E, benim de çok düşündüğüm bir meseledir bu. Pakdil de Maraşlı. E, otuz dört doğumlu ve e, daha çok Edebiyat Dergisi, yani dergisinin ismi Edebiyat, bin dokuz yüz altmış dokuz seksen dört yıllar arasında çıkardığı Edebiyat Dergisi'yle e, anılan bir yazar.
Evet.
Çok sayıda isim yetiştirmiş bu dergi. Bu isimlerden az sonra bahsedeceğiz. Dergiyle ilgili özel bir parantez açacağız inşallah vaktimiz olursa. E, yani yirminci yüzyıl Türk denemeciliğinde ve tiyatro yazarlığında e, çok ön plana çıkmış bir isimdir e, diyebiliriz çok öz bir biçimde söyleyecek olursak.
Evet. Nuri Pakdil niçin önemlidir? Nuri Pakdil'i niçin okumalıyız? Bunlarla ilgili neler söylersiniz?
Evet, e, özellikle bu yaşadığımız çağda çok fazla yayın var, çok fazla kitap var ve bizim ciddi bir seçiciliğe ihtiyacımız var. Çünkü çok niteliksiz e, açıkçası yayınlar da var. Yani iyi bir e, süzücülüğe ihtiyacımız var. Ben kendi hayatıma baktığım zaman Nuri Pakdil'in bana bir mesela Kudüs bilinci kazandırdığını görüyorum.
Bugün de yaşadığımız günlerde hani evet gündemde.
Şu anda çok da gündemde. Belki bununla ilgili de bir şeyler söylersiniz.
Tabii Kudüs için ben özellikle bir parantez açmak istiyorum.
Buyurun.
Ama önce şu, yani Nuri Pakdil neden önemlidir sorusu ayrıca önemli bir soru.
Evet. Cevap bulsun. Tamam.
Çünkü şimdi şöyle bir örnek vereyim. Fransız romancı Marcel Proust mesela benim edebi haz alarak okuduğum, belki de en çok zevk aldığım, haz aldığım bir yazar. Ama bizim yazarlarla, şairlerle, edebiyatçılarla ve edebi metinlerle girdiğimiz ilişki sadece haz üzerinden tanımlanamaz. Herhalde bunun bir inanç boyutu, bilinç boyutu da olsa gerek.
Evet.
İşte Kudüs bilinci mesela, Orta Doğu bilinci. Öğrencilerinden yetiştirmiş olduğu isimlerden birisi Arif Ay. Mesela Arif Ay diyor ki bize hep şöyle derdi. Biz saatlerce konuştuk kendisiyle. Benim bu edebiyat dergisiyle ilgili bir çalışmam sürüyor şu anda.
Evet.
yüzde elli edebiyat, yüzde elli ideoloji dermiş. Yani kendi çevresindeki öğrencileri, yazarları, şairleri motive ederken böyle konuşurmuş. yüzde elli edebiyat, yüzde elli ideoloji. Yani Marcel Proust örneğini şu sebeple verdim. Bizim bir yazarı sevme sebebimiz edebi metinden aldığımız haz olabilir. Ama mesela bu topraklarda yaşayan insanlar için önemli olduğu için bu örneği vereceğim. Mehmet Akif Ersoy'a duyduğumuz sevgi sadece onun metinlerinden almış olduğumuz hazdan öte bir şeydir. O yazısıyla yaşamını bütünleştirmiş bir isimdir. Mesela Necip Fazıl öldüğünde devlete hapis borcu olan bir adam. Yani Necip Fazıl'ı biz, mesela ben diyelim ki Kaldırımlar şiiriyle daha çok severim. Ama öbür taraftan yazısının bedelini yaşamıyla, öde, yaşamıyla ödemiş bir isim olduğu için severim. Pakdil'de aynen e, bu cümleyi rahatlıkla kurabileceğimiz bir yazar olduğu için önemli. Yani Pakdil he, yazdığı her cümlenin bedelini ödemiş bir yazar. Burası önemli.
Evet.
İşte az önce söylemeye çalıştığım gibi mesela Orta Doğu'ya benim bilin, Orta, bende bir Orta Doğu düşüncesi, hissiyatı, bilinci, e, şuuru oluşmasında örneğin Pakdil'in okuduğum metinlerinin, kitaplarının şeyi var, etkisi var.
Bilinci
İlk kitabı Batı Notları'dır. Biraz sonra bahsedeceğiz. Batı Notları'nın ilk sayfalarından iki bin altıda yayınladığı son kitabının son sayfalarına kadar sürekli olarak vurguladığı, kendisinden bahsettiği şehir Kudüs'tür mesela. Kudüs üzerinde özellikle durur, yoğunlaşır.
yoğunlaşıyor.
İşte bir de şunu söyleyelim. Neden Nuri Pakdil önemlidir sorusuna cevap verebilmek için.
Evet.
Hani öğrencilerimizle konuşuyoruz. Hep bilinen işte Necip Fazıl'ın bir poetikası vardır. Haşim'in bir poetikası vardır. Yani şiir sanatına dair bir perspektifleri vardır. Son zamanlarda bende Kur'an'ın da, Kur'an-ı Kerim'in de bir poetikası olduğu düşüncesi uyandı. Yani örneğin şöyle bir ayet var.
Kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler diyor.
Evet.
Bu bizim yazıyla, kalemle, kitapla, dergiyle uğraşan, yazan, çizen insanların belli bir perspektifle yazabileceğimiz, yani kendimizi bir şeye bağladığımız anlamına gelir ki, işte biraz sonra bahsedeceğiz. Bağlanmadır kitaplarından bir tanesinin ismi. Bir başkası biattır. Yani biat etmek gerektiğini söyler. Bugünkü bu yaşadığımız çağın Tanpınar'ın tabiriyle huzursuzluğundan, yani bu inanç buhranından çıkabilmek için Türk yazarının her şeyden önce bir biata ihtiyacı olduğunu söyler. Ee, şunu da söylersek herhalde maksadımız daha iyi anlaşılacak. Bugün dünyaca tanınmış bir Türk romancısının mesela bir roman tanımı var. Şapkadan tavşan çıkarmak diyor romanı anlatırken.
Evet.
Yani romandan alacağımız hazzı, eğlenceyi ön plana çıkartan bir şey. Tabii ki roman hazla da, eğlenceyle de açıklanabilecek bir şeydir. Ama bundan ibaret değildir. Bütün bunları çok önemsemiş ve otuz civarında kitabı var.
Evet.
Sürekli olarak yazmanın anlamı üzerinde durmuş bir yazardır. O sebeple bu poetika meselesinden örnek verdim.
İlk yazın hayatını nasıl başlamıştır desek?
Evet. Maraş'ta Demokrasiye Hizmet Gazetesi'nde, e, bu pek çok yazar için ortaktır. Mahalli gazetelerde gözüküyorlar. Sonra ulusal edebiyat dergilerine sıçrarlar oradan.
Evet.
Maraş'ta Demokrasiye Hizmet Gazetesi'nde e, yazmaya başlamış. E, hayatından bahsedeceğiz sanırım. Bu, buradan başlamış olalım.
Evet. Tabii tabii buyurun.
E, evet.
Tam zamanı.
Daha sonra e, Hamle diye, bu ilginç bir şey. Maraş Lisesi'nin edebiyat dergisi Hamle. Hamle diye bir dergi çıkarmış. Fakat bu dergi, hani bugün de pek çok lisede, hatta üniversitede öğrencilerin çıkardığı dergiler var. Ama bu dergi edebiyat dünyasına, dünyasında ses getirmiş, getirebilmiş. Bunun sebebi de işte Pakdil'in bütün metinlerine sirayet etmiş, hayatına da sirayet etmiş olan bir estetik titizliktir. E, Hamle dergisinde mesela yazdıklarıyla o dönemin ünlü edebiyatçılarıca e, yankı bulmuş, taltif görmüş. E, bin dokuz yüz altmış dokuzda çıkardığı Edebiyat dergisine kadar ben hayatını üç bölümde düşünüyorum. altmış dokuza kadar. Derginin çıktığı altmış dokuz seksen dört yılları arası en çok etkin olduğu dönem.
Edebiyat dergisi değil mi?
Evet, Edebiyat dergisi şu anda masamızın üzerinde de. Bu arada bunu da duyurmuş olalım. Bu Edebiyat dergisi Necip Evlice tarafından tıpkı basımı yapıldı. Yani bu cilt üzerinde, içinde bütün sayıları var. altmış dokuz seksen dört yıllar arasında yayınlanmış bütün sayıları var.
E, ve seksen dört yılında sebeplerini de konuşacağız. Edebiyat Dergisi kapanmış. Ondan sonraki Nuri Pakdil. Nuri Pakdil susarak Türkiye'de yankı uyandırmış bir isimdir. Mesela ben böyle bir ismi Türk Edebiyatı'nda, dünyada var ama Türk Edebiyatı'nda böyle bir isim daha hatırlamıyorum.
Sezai Karakoç hususunda ne dersiniz bu konuda?
Sezai Karakoç'un yayınlama anlamında hani bir tavır olarak sustuğunu söyleyemeyiz. Yani siz medyayla iletişim, evet o, o konuda haklısınız.
Kendisi, kendisi ön plana çıkmıyor. Evet, kendisi ön plana çıkmıyor.
Son iki ödül mesela Cumhurbaşkanlığından ve sanırım İran'dan almış olduğu iki ödülü de reddetti. Mesela o konuda haklısınız. Medyayla iletişim noktasında. Hatta parti...
Yani insanlar belki resimlerini bile görmüyor. Geçen geçenlerde onu da andık da.
Doğru, doğru.
Yani insanlar e, ismini biliyor belki veya şiirlerini belki ezbere biliyor. Ama Sezai Karakoç'u Karakoç'u bilmiyor. Tahmin ediyorum herhalde aynı ekolden değil mi?
Evet, e, şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. otuz dokuz yılında malum Nurettin Topçu'nun Hareket Dergisi çıkıyor.
Evet.
kırk üç yılında Büyük Doğu çıkıyor. Şimdi bir e, ulusal gazete ek olarak veriyor ve çok da hayırlı bir iş yapıyor bence. E, arkasından Diriliş Dergisi çıkıyor. altmış bir gibi olabilir. Şimdi onun yılını hatırlamıyorum. altmış dokuzda da Edebiyat Dergisi çıkıyor. Sonraki dergiler de var. İşte şu anda çıkmakta olan Hece Dergisi e, ve benim görüşüm değil. Mesela Konya'da çıkan Mahalle Mektebi Dergisi. Bu Edebiyat Dergisi'nin yazarlarından Duran Boz, Mahalle Mektebi'nin bu çizginin devamı olduğunu söyledi bir televizyon konuşmasında.
Evet.
Ben de ondan alıntı yapmak istiyorum. Yani otuz dokuzdan mesela Cumhuriyet dönemi için tabii konuşuyoruz. Hareket Dergisi'nden Nurettin Topçu'dan başlayan, işte Necip Fazıl'ın Büyük Doğusu'yla devam eden, Sezai Karakoç'un Diriliş Dergisi'yle süren bu çizgi altmış dokuz yılında Nuri Pakdil'in Edebiyat Dergisi'yle devam etti.
Evet.
Şunu söylüyorduk, susarak, yani bu dergi seksen dörtte kapandı. E, kapandı demek doğru olmaz, yayınına ara verdi. Yani yeniden yayınlanma umutlarıyla ara verilmişti.
Evet.
Ancak bir daha yayınlanmadı. Yani buradaki husus seksen dörtten doksan yediye kadar çok yakındaki, yakınındaki şimdi Hece Dergisi'nin editörü olan Hüseyin Su gibi birkaç yazar hariç e, irtibatını kesmiş dünya ile ve bu on üç yıl boyunca yani seksen dört doksan yedi arasında otellerde yaşamış. Hatta Otel Gören Defterler diye altı cilt sonradan yayınlandı. Yani klasik Nuri Pakdil dönemi vardır. Bir de doksan yedi sonrasında çıkardığı kitaplar var.
Hiç evlenmemiş öyle mi?
Hiç evlenmemiş. Burada benim hoşuma giden Yani ilgimi çeken, mesela benim sizin de çok iyi tanıdığınız İbrahim Demirci Bey'le, o da Edebiyat Dergisi ekolündendir.
Evet.
Burada ilk kitabını da burada çıkarmıştır. Benim İbrahim Hoca ile karşılaşmam, tanışmam şu soru ile oldu. Nuri Pakdil neden susuyor? O zamanlar susuyordu çünkü. Sanırım doksan dört yılında Konya'da Edebiyat Dergiciliği paneli yapıldı. İşte Yedi İklim Dergisi'nden Ali Haydar Aksal geldi. Farklı şeyler. Demirci de, İbrahim Hoca da edebiyatı anlatmıştı o zaman. Panel bittiği zaman sormuştum Nuri Pakdil neden susuyor diye. O zaman bizim için, yani üniversite yıllarındaydık biz o zaman. Böyle bir meselemiz vardı. Ee, yani bu önemli. Susuşu bile ses getirmiş.
Evet.
Sonradan doksan yediden sonra, doksan yediden bugüne uzanan çizgide ise Pakdil e, yeni kitaplar yayınladı. otuz civarında, şimdi tam sayısını bilmiyorum, kitabı var.
Evet. Yine Nuri Pakdil'in hayat hakkında genel bir çerçeve, çerçeveleme yapmak diyecek olursak daha neler söyleyebiliriz?
Evet. Evet. Ee, şu kısım belki konuşulabilir. Ee, Edebiyat Dergisi'nin çıkarmadan önce altmışlı yıllarda İstanbul'da mesela Yeni İstiklal Gazetesi'nde kültür sanat sayfası yönetmiş.
Evet.
İşte Maraşlı olan gene Rasim Özdenören, rahmetli olan Alaaddin Özdenören onun ikizidir. Cahit Zarifoğlu, Erdem Bayazıt gibi bugün Türk Edebiyatı'nın hepsi seçkin birer ismi olmuş kişileri bir araya getirmiş. Ve o günlerde Diriliş Dergisi'nin de çıkmaması bir fırsat olmuş. Çünkü hani Sezai Karakoç Diriliş çıkartıyor.
Evet.
Siz onun kalem arkadaşısınız. Yeni bir dergi çıkarmanız belki ilk bakışta tepki alabilecek bir şey gözükebilir.
Muhalefet gibi gözükür.
Zaten bunlar çok dile getirilmez ama bunlar çok şeye de sebep olmuştur edebiyatçılar arasında.
Evet. Evet.
Tatsızlıklara sebep olmuştur.
Kırgınlıklara değil mi?
Mesela bu Edebiyat Dergisi'nin çıkışında mesela ben pek çok metin okudum. Rasim Özdenören Diriliş tatildeydi ve Sezai abiye defalarca Diriliş'in ne zaman çıkacağını sorduğumuz halde bir cevap alamadık diyor. Yani bu, bu belki bir şey olabilir.
Evet.
Gökçe Yazın e, ismini veriyorlar e, öncelikle Edebiyat Dergisi'ne. E, bilindiği gibi Gökçe Yazın ya da Yazın, bugün zaten yazını kullanıyoruz. Edebiyatın Türk Dil Kurumu tarafından önerilmiş bir başka karşılığıydı. Fakat e, daha genel bir isim olması gerektiğini söylüyor Rasim Özdenören ve altmış dokuz yılı Şubat ayında dergi yayınlanıyor. Yani isim babası Rasim Özdenören'dir. Nuri Pakdil'in önerisi ise bence onun yazınsal edebi kişiliğini ortaya koyan bir şey. Gökçe Yazın olsun demiş. Mesela bu Yahya Kemal'in Dergah dergisi yirmi iki yılında çıkan Dergah dergisinin ismi tartışılırken de Ahmet Haşim Haşhaş'ı önermiş. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu şu, bu isim önerileri bile o sanatçıların edebi kişiliklerine ilişkin bir ipucu oluyor. Pakdil'inki Gökçe yazılmış. Türkiye'de çokça tartışılmış ve tepki görmüş de bir şeydir, bunu da söyleyelim.
Evet.
Edebiyat dergisi e, gelmeden önce bir e, Yapı Kredi Yayınları'nın sözlüğüne baktım. T D K sözlüğüyle yazdı diye bir ifade var. Yani bir başka deyişle yeni sözcükler kullanmayı denemiş Nuri Pakdil.
Evet.
Bu da tepki almış. Çünkü hani bir taraftan işte Mehmet Akif, Necip Fazıl, Sezai Karakoç'un temsil ettiği İslamcı çizgiyi edebiyat sahasında sürdürüyorsunuz. Ama öbür taraftan Cumhuriyet'ten sonra atılmış adımlardan biri olan e, Türkçenin e, Arapça ve Farsçadan arındırılması hareketini onaylıyorsunuz gibi gözüküyor. Bu tartışılmış bir şey. Bunu da bir not olarak belirtelim.
Evet.
Tabii ben bu görüşe katılmıyorum, bu itirazlara. Yani Edebiyat Dergisi duruşuyla da, dil, kelime seçimiyle de e, o dönemde özellikle milliyetçi, muhafazakar ya da sağ diye adlandırabileceğimiz kişiler tarafından ya da dergiler tarafından eleştirilmiştir. Mesela bir Ermenekli Mehmet Çınarlı, Hisar dergisini çıkaran çoğu kişi bilir.
Evet. Biliyorum, tanıyorum.
Özellikle bu yaşadığımız coğrafyada pek çok kişi daha iyi tanır. Onun dergisinde çıkmış eleştiriler vardır. Yani bu Pakdil'in e, dil seçimiyle ilgili. Peki bu neden yapılmış acaba? Yani bu bizim bugün gördüğümüz bu çelişki acaba gerçekten bir çelişki midir diye sorulacak olursa bence bu bir e, sanatsal yeni bir dil, yeni bir üslup ortaya koyma iddiasından kaynaklanan bir şeydir ve hiç üstünde durulmaz. Aslında Sezai Karakoç başlatmıştır bunu. Yani Karakoç'un da kelimeleri ve devrik cümle yapısı mesela bir başka muhafazakar yazar Mehmet Kaplan tarafından o dönemde eleştirilmiştir.
Bu devrik cümle yapısı Cemil Meriç'te de var. Cemil Meriç'te de görüyoruz. Yani e, ilk baktığınız anda e, siz akıcı bir üslup değil de sizi yoran, durduran bir üslup.
Hı hı.
E, ve şu da var. Mesela Nuri Pakdil'de, diğer yazarlarda da yazılarına baktığınız zaman ilk anda e, anlayamıyorsunuz. Yazının bir derinliği var.
Evet.
Yani bu anlaşılmasın diye özel olarak mı yapıyorlar? Yoksa edebi olmak için mi? Niçin böyle bir anlaşılmazlık veya herkesin anlayamay- anlayamayacağı üsluplar kullanıyorlar?
Tabii Cemil Meriç, siz de bu konuda çalıştınız.
Evet.
Cemil Meriç çok geniş alandan besleniyordu. İşte Fransızcası vardı. Hani oralardan beslenen birinin bence beslenme kaynaklarıyla ilgili. Yani kaynaklarımızı ne kadar genişletirsek o kadar farklılaşırız.
Evet.
Hani anlaşılmamak gibi bir kaygı olduğunu zannetmiyorum. Ama e, sanatsal bir duruş var. Tabii bugün üsluptan bahsedildiğinde mesela Cemil Meriç'in nesri, düz yazısı örnek verilir.
Evet.
Çünkü e, çok güçlü bir üsluptur.
Üslubunu Süleyman Nazif'ten aldığını söyler mesela Cemil Meriç.
Evet, Süleyman, e, Abdülhamit Tarhan mesela.
Evet.
Bir de tersi var. Mesela Nazan Bekiroğlu günümüzün çok e, okunan bir yazarı.
Evet.
Onun da Cemil Meriç'ten dili olarak etkilendiği söylenir. Ya da e, gene Cemil Meriç üzerine çalışan Ahmet Turan Alkan var. Malum işte Doğu ve Batı arasında Cemil Meriç.
Evet.
Mesela orada da ya da başka kitaplarında da özellikle Üç Noktanın söylediği kitabı gibi kitaplarda da Cemil Meriç'ten etkilenmiştir. Yani bu galiba böyle bir zincirleme var. Bütün edebiyat tarihini saran bir şey bu.
Bir anlaşılmazlık var mı? İsterseniz onun altını bir çizelim. Yoksa e, bu işle ilgilenenler onların demek istedikleri o derinliğe girebilir mi? İnebilir mi?
Kesinlikle inebilir. Çünkü bir şey söylüyorlar. Yani tümüyle kendilerini okurdan, okurdan yalıtmak, arındırmak gibi bir dertleri yok. Tam tersine dertleri var yani bir dertleri var ama Pakdil o, o günün diliyle sıradan bir Türkçe ile yazsaydı biz bugün burada inanın Pakdil'i konuşuyor olmazdık. Pakdil'den önce de mesela İslami hareketin başka isimleri var ama edebiyat tarihinde yerleri yok. Yani dil bir edebiyat tarihçisinin ve eleştirmenin aradığı şey, ilk şey dildir bir yazarda.
Yeni bir e, sanat mı ortaya koyuyorlar?
Evet, sanatsal kesinlikle bu sanatsal bir tavırdır.
Üslup geliştiriyorlar.
Yoksa yani biz Süleyman Nazif'i anmayız mesela. Yani kendisi kendisinden önceki dönemle kendisini ayrıştıramayan sanatçı tarihe mal olamaz.
Evet. Evet.
Burada şey var, sıradanlaşır.
Sıradanlaşır. Sıradanlaşır.
Ya da işte diyoruz Fikret'i izleyenler diyoruz mesela. Tevfik Fikret'i izleyenler deyip geçiyoruz.
Evet.
Böylesine bir sanatsal kaygı olduğu kesin. Bir de hani çok farklı alanları, kaynakları tarayan kişilerin, yazarların ister istemez kendilerini farklılaştırdıkları da bir e, vaka, bir gerçek diye düşünüyorum ben.
Evet. Bugünkü Pakdil diyecek olursak
Bugünkü Pakdil diyelim e, çünkü e, siz gösterdiniz sanırım az önce.
ben gösterdim.
Evet, Mahalle Mektebi dergisinin kapağında bugünkü Pakdil e, Ulvi Kubilay Dündar editörümüz.
Evet. Evet. Evet.
Birlikte çıkarıyoruz ama Konya'da çıkıyor.
Konya'da çıkıyor değil mi bu dergi? Yazarları
Evet, yazarları başta Ulvi Kubilay Dündar bizim editörümüz ve bütün yük onun üzerinde açıkçası. Onun dışında tabii ismini söyleyemeyeceğimiz yazarlar olacaktır ama baş e, gene de yetmeyecek ama ben mesela Hasan Arslan, İbrahim Demirci, Cahit Suci, İsmail Özen, e, Fatma Atıcı, Merve Şafak, Vural Kaya, Ertuğrul Rast e, gibi, Sait Mermer gibi, Sedat Cereci, Murat Ak, Fatih Özkafa, Muammer Ulutürk, İsmail Desseli gibi e, bir kısmı Konya'da yaşayan, bir kısmı Türkiye'nin başka şehirlerinde yaşayan isimler.
isterseniz oradan okuyabilirsiniz. Evet. Evet.
Şimdi bu mahalle mektebini şundan dolayı anıyoruz. Bugünkü Pakdil denildiği zaman Pakdil'in açtığı çığır e, bugün sürüyor.
Evet.
Yani Pakdil seksen dörtte dergisini kapatmış olabilir ama e, işte bu dergiyle mesela Konya'da çıkan ama ulusal olan bu dergiyle sürüyor. Sonra Hece Dergisi, şunu da söyleyelim. Hece Dergisi'nin çıkış tarihi bin dokuz yüz doksan yedidir. Şu anda Ankara'da çıkıyor ve Türkiye'nin belli başlı birkaç edebiyat dergisinden biridir. O dergi aslında Nuri Pakdil'in seksen dörtte kapattığı Edebiyat Dergisi'nin e, yeni versiyonu olarak çıkacak idi. Ama Pakdil kabul etmediği için ismi, yani Edebiyat Dergisi doksan yedide bir kez daha çıkacaktı.
Evet.
Dolayısıyla bugünkü dergilerin bir kısmı, bugün edebiyat dünyasında tanıdığımız dergilerin bir kısmı bu İslamcı ekolün, yani Necip Fazıl'dan bugüne uzanan İslamcı edebiyat diye anabileceğimiz ki mesela Ahmet Kabaklı, rahmetli Ahmet Kabaklı böyle anmıştır. Yeni İslamcı akım demiştir. Ee, şeydir, devamıdır. Yani bu bir çığır. Rasim Özdenören İslamcı ekoller var diyor. Yani farklı farklı renklerde, isimlerde.
Evet.
Bu da Konya'da yaptığı ziyaretinden bir görüntüydü kapaktaki.
Evet.
Necip Evlice, bu Edebiyat Dergisi'ni yeniden basan ve şu andaki Edebiyat Dergisi yayınlarının vaziyet eden e, yazar Necip Evlice çekmişti fotoğrafı. E, bugün Pakdil kitap yayınlamaya, yazmaya, şehirleri gezmeye devam ediyor. Yani e, halen e, doğal varlığıyla da var edebiyatımızın içinde.
Evet. Fethi Gemuhluoğlu ile oldukça e, ilgisi var, yakınlığı var.
Evet.
Hayatındaki etkisi nedir?
İstanbul'da hukuk fakültesinde okurken e, herkes gibi, yani o dönemin pek çok aydını gibi onun yolu da Fethi Gemuhluoğlu'nun e, bürosuna düşmüş. Fethi Gemuhluoğlu öncelikle bir yazar. Dostluk Üzerine diye bir kitabı var. Bir de ölümünden sonra hakkında bir kitap çıkmıştı Boğaziçi Yayınlarından. Ama yazarlığından ziyade yaşarlığıyla tabiri caizse dikkat çekmiş. Şimdi bugün hangi entelektüelle görüşseniz onu hayırla yad eder. Sadece manevi değil maddi anlamda da çok büyük yardımları olmuş. O dönem üniversite öğrencilerine burs bulmuş. Şimdi şu kitap, Bağlanma kitabı, e, okursa bizi izleyen okurlar, izleyiciler.
Evet.
Nuri Pakdil'i e, Fethi Gemuhluoğlu'nu anlatıyor burada. E, Burada çok ilginç görüşler var.
İsterseniz hocam bir ara vereceğiz. İkinci bölümde onlara geçelim.
Evet, tabii.
Değerli izleyicilerimiz, İz Bırakanlar programında yaşayan yazarlardan Nuri Pakdil'i anmaya devam edeceğiz ama bir ara veriyoruz.